Ah, merhaba. Merhaba çocuklar. Ay, peynirim yarım kaldı. Bir dakika çocuklar. Hmm, çok lezzetli. Ah, merhaba çocuklar. Ben kim miyim? Ben kurabiye. Kurabiyeyim ben, kurabiye. Ay, hayır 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 hayır. Sakın yemeyin beni. Bu bildiğiniz kurabiyelerden değilim. Yanlışlıkla yemeyin sakın beni. Ben bir fareyim, fare. Nasıl mı? Annem ve babam adımı kurabiye koymuş. Haydi sizler de isimlerinizi söyleyin bana. Çok merak ediyorum. Duyamadım. Seninkinin ismi ne? Wow! Wow! Arkadaşım, ismin çok güzel. İsimlerinizi çok beğendim. Biraz sonra dinleyeceğiniz hikayede benim maceram var. Maceramı dinlemeden önce size küçücük, küçücük, minicik bir konser vermek istiyorum. Hazır mısınız? Başlıyorum. Hop. Bizim mutfakta bir yuvası var. Ben bilemem ki kaç yavrusu var. Her şeyi kemirdi, her şeyi dağıttı. Annemi babamı çıldırttı. Her şeyi kemirdi, her şeyi dağıttı. Annemi babamı çıldırttı. Farecik, farecik, döktün saçlı farecik, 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 çok yaramazsın farecik, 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 döktün saçlı farecik, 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 çok yaramazsın farecik. Ne? Ne? Bir daha mı söyleyeyim? Bir daha mı? Tamam. Hazır mıyız çocuklar? Bizim mutfakta bir yuvası var. Ben bilemem ki kaç yavrusu var. Her şeyi kemirdi, her şeyi dağıttı. Annemi babamı çıldırttı. Farecik, farecik, döktün saçlı farecik, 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 çok yaramazsın farecik. İşte bu kadar arkadaşlar. Konserimi beğendiniz mi? Aa, çok güzel alkışladınız beni. Teşekkür ederim. Haydi bakalım şimdi hikaye zamanı çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kurabiyenin Orman Macerası. Bir zamanlar çok uzaklarda yabani hayvanların yaşadığı kocaman bir orman vardı. Ormandaki ulu ağacın dibindeki birbirine bağlı kovuklardan oluşan büyük tavşan yuvası her zaman çok hareketliydi. Yuvada büyük tavşanlar, orta büyüklükte tavşanlar ve küçücük minicik tavşanlar yaşıyordu. Tavşan ailesinin en küçüğü ise benim ben Kurabiye adında minicik bir tavşan yavrusuydu.
Kurabiyenin boyu çok kısaydı ama korktuğu şeylerin listesi çok uzundu. Üstelik kurabiye bu listeye sürekli yeni şeyler ekliyordu. Kurabiye alışılmış, her zaman etrafta olan şeylerden, bazı sıra dışı şeylerden ve ve tuhaf olduğunu düşündüğü şeylerden korkardı. Zavallı kurabiye sürekli korkuyla yaşıyordu. En doğal, zararsız şeyler bile ona göre felaketti. Peki ya şu dallar? Kurabiye kesik dalların ağaç trolünün dişleri olduğundan yüzde doksan dokuz emindi. Su birikintisindeki baloncukların suyun dibinde yaşayan kocaman hindiden geldiğini kesinlikle biliyordu. Ya şu uçuşan pembe bulutlar ne kadar da şekerler değil mi? Onlar da tıpkı şeye benziyordu. Of of yeter artık ama of. Zavallı kurabiye. Sürekli bir şeylerden korkmak gerçekten çok zordu. Korktuğu şeylerin listesine on iki yeni madde eklediği sıkıntılı bir sabahtan sonra kurabiye kulaklarıyla gözlerini kapattı ve hiçbir şey düşünmemeye çalıştı. Bu sırada ailesi çevresindeydi. Hevesle bahçede çalışıyorlardı. Öğle yemeği bitmiş, herkes işinin başına dönmüştü. Hava çok sıcak, çimenler yumuşaktı ve kurabiye kısa sürede uyuyakaldı. Akşam yemeği saatine kadar uyudu. Nefis yemeklerin kokusu bahçeye yayılmıştı. Kurabiye eve gitmek için ayağa kalktığında tuhaf bir ses duydu. Ses, o ses çok yakından geliyordu. Gurr, gurr, duyulmaz oldu. Sonra tekrar başladı. Gurr, gurr, giderek yükseldi. Gurr, gurr, gurr. Kurabiye düşünmek için durmadı. Gurr listesine yazmak için de durmadı. Arkasını döndü ve koşarak karanlık ormana daldı. Böğürtlen çalılarının arasından, saman yığınlarının içinden, çamurlu hendeklerden ve tel örgülerin altından geçti. Kurabiye gurr sesinden olabildiği kadar uzağa kaçtı. Kurabiye bir süre sonra durdu. Evden çok uzaktaydı. Kok kok kok. Şş, şş, şş. Hu Puhu, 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 çöp, çöp, çöp. Çevresinde listesine ekleyeceği yüzlerce şey vardı. Derken ay bulutların arasından çıktı ve kurabiyenin gözleri kocaman oldu. Tam önünde kocaman bir şey, o güne kadar gördüğü en korkunç şey duruyordu. Gurr! Sonra bir daha. Gurr! Kurabiye geriye doğru iki adım attı. Korkunç şey kımıldamadı. Gurr! Gurr! Sonra bir daha. Gurr! Gurr! Kurabiye titredi ve kulaklarıyla gözlerini kapattı. Korkunç şey hareketsiz görünüyordu. Gurr! Yaptı kurabiyenin karnı. Gurr! Gurr! Ama korkunç şey sessiz kaldı. Kurabiye ses karnımdan geliyormuş diye düşündü. Yani aslında en korkunç şey benmişim. Korktuğum şeyler içinde en korkuncu benim. Kurabiye derin bir nefes aldı ve karşısındaki devasa bir ağaca baktı. Senden korkmuyorum. Murr! Sesinden, kanat çırpanlardan, puhudan, yağmur damlalarından, yani listemdeki hiçbir şeyden korkmuyorum. Hatta kendimden bile korkmuyorum, dedi. Artık hiçbir şeyden korkmuyorum. Kurabiye kocaman ağaca el salladı. Ağaç da ona el salladı. Eve giderken su birikintisinin yüzeyine çıkmış kocaman hindiyi gördü. Kurabiye hindilerin neye benzediğini bilmediği için hindinin bu şekilde olacağını hayal etmişti. Kurabiye "Vurr" diye kükredi. Senden korkmuyorum. Kocaman hindi arkasında kabarcıklar bırakarak suda kayboldu. Kurabiye ağacın yanından geçerken dev ağaç trolünü gördü. Senden de korkmuyorum diye bağırdı. Ağaç trolü de başını sallayarak gülümsedi. Yuvasının kapısına yaklaştığında ağına tutunan ince bacak yere indi. Bir daha ince bacağı gören olmadı. Ormanda hala en korkunç şeyle ilgili öyküler anlatılır. Yavru hindiler, minik ağaç trolleri ve yumurtadan yeni çıkmış ince bacaklar gözlerini kapatır ve kurabiyenin oralara gelmemesini dilerler. Peki en korkunç şeye ne oldu dersiniz? Yuvasının giriş merdivenlerinde durdu ve yüksek sesle "Mor" diye kükredi. Sonra da ailesiyle birlikte akşam yemeği yemek için içeri girdi.
Ah, merhaba arkadaşlar. Maceramı dinlerken biraz duygulandım. Ya ne kadar da korkuyormuşum değil mi çocuklar? Ama artık korkmuyorum. Artık ben de sizler gibi korkmuyorum. Maceramı dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.